Tamamdır. Kontrol et istersen. Paran hesabına geçti.
Biliyorum abi. Mesaj geldi. Sen sözünü tuttun. Şimdi sıra bende. Alo. Vardın mı eve?
Geldim geldim. İsterseniz telefonu kapatmayın, canlı yayın yapayım. Patron, burada bir şeyler oluyor. Polis arabaları sokağın başını kesti. Eğer şimdi düğmeye basarsam iki sokak aşağıda enselerler beni. Ne yapayım?
Kaç oradan hemen! Kaybol! Bombayı buldular demek. Kaç oradan!
Ulan ne iş, tam zamanını mı buldular?
Oğlum siz öyle gülüyorsunuz da vallahi bak konuşamaz o anda ölebilir ya. O derece yani.
Hanımlar çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor be, ne oluyor?
Bir dakika, ne oluyor?
Efendim vukuat var mahallede. Polis bir evi bastı. Arama yapıyor, kimseyi geçirmiyorlar. Üzgünüm ama kimseyi dışarı çıkaramıyoruz.
Hangi ev o?
Ne vukuatı ya?
Efendim göstereyim. Buyurun.
Kıpırdama. Kerim bunlara bak.
Ben de bakacağım.
Kızım. Allah Allah.
Aysel ne yapacağız? Arka kapıdan çıkıveririz. Kilidin anahtarı var bende. Arabayla gitmek şart mı? Üst yola çıkıveririz. Bir taksiye bindiğimiz gibi pıı gideriz. Hadi.
Kötü bir şey olmasın inşallah.
Hala nereye gidiyorsunuz siz öyle? Bak bunlar bir işler karıştırıyor ha.
Aman bırak canım bunları. Sonra adı karıştı oluyor.
Ay ne oluyor ben anlamıyorum ki.
Biz şunları toplayıverelim hadi. Kızım.
Ne oluyor ki ben hiç anlamıyorum.